Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Nisa. Bu kanalda uzun bir süredir video yüklemedim. Sebebini bir önceki videodan biliyorsunuz. Ya da bilmiyorsunuz, bilmiyorum söyledim mi. Yeni bir kanal açtım. Resmin Kralı diye. Neyse, çok uzatmadan videoya başlayalım. Bugün YouTube videolarının yorum kısmını nasıl açarsınız onu göstereceğim. Çocuklara özel videolarda falan yorumlar kapalı oluyor. Hani böyle bazı kullanılmaması gereken sözleri kullanarak yorum yapanlar var ya. Onlar çocuklara şey yapmasın diye YouTube kendi kendine kapatıyor. Bu arada kuşumuz burada yanımda, özür dilerim birazcık ötüyor da. Neyse, öncelikle Play Store'dan YouTube Studio uygulamasını indirmeniz lazım. Sadece yorum için değil, eğer YouTuber olacağım diyorsanız mutlaka bu uygulamayı indirili olması lazım cihazınızda. Çünkü bu uygulama olmadan hiçbir şey yapılmıyor. Destancığım birazcık sen <laughs> susar mısın? Neyse, giriyoruz uygulamaya. İlk önce oturum falan açıyoruz. Böyle kanalımızın bilgilerini girerek. Hadi göstereyim. Birazcık cızır cızır ediyor. Sonra şuradan düzenlemek istediğimiz videomuza giriyoruz. Daha fazlasını görüntüleyelim. Bu benim Resmin Kralı kanalımdaki videolarım arkadaşlar. Mesela şu hıçkırık geliştirmede en etkili yöntem videosu. Destan azıcık az ötsen. Burada videoya bastığımızda üzerine şu şeyin üstünde videoyu düzenlemek için bir buton var. Kalem şeklinde bir buton. Zaten bu butonu her yerden tanırsınız. O butona tıklıyoruz. Küçük resmimizi eğer kanalı doğruladıysak özel küçük resim yapabilirsiniz bu arada. Burada işte açıklaması falan var. Buradan gelişmiş ayarlar kısmına geliyoruz arkadaşlar. Bu video çocuklara özel mi değil mi diyor. Şuraya basalım. Çocuklara özel değil. Videonuzu yetişkin kitleyle kısıtlamak istiyor musunuz? İsteğe bağlıymış bu. Ben kısıtlamak istemiyorum, zaten o seçili. Yorumlara izin ver. Burada şu anda bu video çocuklara özel olarak şey olduğu için ben çocuğum biliyorsunuz. Burayı açıyoruz yorumları. Ve artık bu videoda yorumları açık. Burada en altta YouTube'dan sil butonu var, mavi görüyorsunuz. Eğer videonuz hoşunuza gitmediyse videoyu YouTube'dan kaldırmak istiyorsanız buradan kaldırabilirsiniz. Videoyu YouTube'dan da kaldırabiliyorsunuz aslında. Eğer video silmek istiyorsanız bu uygulamaya ihtiyacınız yok. Şimdi işimiz bitmedi. Sağ üst köşede kaydet var. Ona tıklıyoruz. Ve düzenlemelerimiz kaydedildi arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz Resmin Kralı kanalıma bakmayı unutmayın. Artık bu kanalın benim için fazla da bir önemi kalmadı aslında. O kanalda artık yeni videolar yüklüyorum. Bu kanalda sadece böyle ara ara vakit buldukça video yüklemeye çalışacağım. Hoşça kalın. Bay bay.